Senden konuştuktan sonra şurada bir tane sekreterya gibi böyle bir ofis salonu çıksın demiştik.
Şurada ha, doğru olmuş.
Şimdi projeyi diyor ki biz hem bu taraf hem bu tarafa doğru yapalım. Olan şey, kürsü o tarafta olursa hani dikkati dağıtmamak adına.
Ha. Olmuş ama burası.
Pencere yaptım, ben bunlara sabit cam yaptım.
Ha. Nereden açmayı düşünüyorsun başkan?
Ya oradan ya ortadan aç, ortada karşılıklı dursun diye.
Ha.
Bir de yine çizeriz, karşıyı çizerim.
Ha. Çok iyi oldu. Evet.
Yani şey, ısınmayla ilgili olarak sıkıntı var.
Sıkıntı evet. Tamam.
Burası ikinci hakem odası.
Bu da mı hakem odası?
Aha.
O zaman buraya bir tanesine bayan, bir tanesine erkek yazabiliriz.
Olur. Burada da yine böyle ikinci bir soyunma.
Aynen burada aynı şekilde başkanım.
Tamam. Açık alan.
Evet.
Şuradan bir tel çekeceğim. Oradan bir tel çekeceğim. Protokol içeriden alacağım. Yoksa da şuradan bir kapı açarım, yine alırım.
Biliriz. Profil de kullanabiliriz. Nasıl olur?
Şuraya da şurayı böyle yarım.
Şurada, şuraya başkanım.
Hani ben aşağı sporcudan oluyor yani şey de gitsin isterim. O zaman hakikaten gerçek şey midir? Daha kaliteli başkanım. Şimdi bayağı bir şey oldu. Yani dışarıdan içeri, içeriden dışarı gitmeyecek. Onlar
Özellikle Rıdvan Başkanım burada diye söylemiyorum ama her platformda bunu dile getiriyorum. İyi ki var. İyi ki bizim başkanımız. İyi ki sporu seviyor. Bu çok önemli bizim için. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Biz ne zaman yanına gittiysek spor adına bir şey talep ettiysek biz bir istedik, beş aldık. Beş istedik, on aldık. Hep böyleydi. Hep böyle olmaya da devam etti. Şuraya baktığımız zaman hakikaten ben yine e, Gaziantep'teki spor adına konuşuyorum bunu. Gençlerimizin istihdam edilebileceği, onlara fayda sağlanabilecek mükemmel bir saha. Mükemmel mükemmel bir saha. Her tarafını gezdirdi sağ olsun. İşte arkamızda gördüğümüz şu bina. Bence Türkiye'de sayılır illerde olan bir bina ve sayılır illerde olan bir e, tesis. Biz bunun örneğini Kayseri'de bir gördük. Onun haricinde ben e, İstanbul'da falan da çok rastlamadım. Ama Riva'yı saymıyorum, profesyonel çünkü. Amatör adına konuşuyorum konuştuklarımın hepsini. Biz burada bunu hiç görmedik.
Öyle artık seviye bir üst, üste geldi ki tahmin ediyorum e, bu seviyenin üzerine çıkacak inşallah e, yöneticilerimiz çıkar. Ama e, şu inanılmaz bir e, spor tesisi, inanılmaz güzel bir e, hizmet. Bu hizmet için başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren her branşta uğraşmak yerine belirli branşlarda ihtisaslaşmayı seçtik. Futbol bunda da ana kalemlerimizden birisi. Biz üç yüz altmış beş gün eğitim veren futbol akademisine sahibiz. Bunun hareket noktası da şu, bakanlığın emri doğrultusunda bizim belediyelerin profesyonel takımlara kaynak aktarması söz konusu değil. Amatör kulüplere, amatör spora destek vermesi söz konusu. Bunun dahi belirli bir limiti var bütçemize doğru orantılı olarak. Bunu dengeli kullanabilmek adına da beş branşta eşit şekilde bunları devam ettirmeye çalışıyoruz. Bugün içerisinde bulunduğumuz bu sahada özellikle bu bölgedeki çocukların, gençlerin enerjisini deşarj edebilmek açısından çok önemli bir projeydi. Daha önce standardın dışında olan bir sahamız vardı. Artık ekonomik ömrünü de doldurmuştu. Burada nitelikli, altta drenajıyla birlikte, etrafındaki tartan pistiyle birlikte birazdan göreceğiz. İçeride aynı anda dört tane takımın soyunup giyinebileceği şekilde. Çünkü bir turnuva olduğunu düşünün, bir maçtan sonra ikinci bir maç başlayacak.
Aynen, aynen doğru.
Onun akabinde diğerinin de hazırlık yapması lazım. Biz bu işi bilmiyoruz ama bilenleri biliyoruz. Bilenler bize dedi ki çok geniş olmasa da bize mutlaka ikişer tane soyunma odası yapılsın. Hay hay, planlamamızı ona göre yaptık, ona göre hayata geçirdik. Yine burada kaynakları verimli kullanmak adına görmüş olduğunuz çatısını dahi eski stadın olduğu yerden söktük, boyadık, yeniden kullandık. Bizim derdimiz milletin kaynağını millete yeniden hizmet ettirecek şekilde ve en ekonomik şekilde en nitelikli hizmeti getirebilmek. Bu da bizim bir başımıza bilgimizden, görgümüzden değil, bu işi bilenlerle istişare etme neticesinde oluyor. İnşallah buradan biz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuza yukarıdaki yerlerini tahsis ettikten sonra hem sahanın içinde olabilecek şekilde birebir buraların fikstürlerinin belirlenmesiyle ilgili, lisanslarla ilgili, kayıtlarla ilgili çalışmaların direkt ayaklarına getirilebilecek bir hizmet olmasını istedik. Bu binanın alt katında yine fitness salonu yaptık. Oradaki maksadımız da bildiğiniz üzere daha önceden de Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na hazırlanan gençlerimizin sınav öncesi hazırlıklarını yapmaktı. Onlara bu imkanı sunmak, koşu parkurunda onların hazırlıklarını tamamlamak İnşallah en kısa sürede hizmete girmiş olacak. Bu şekilde de Gaziantep futboluna, Türk futboluna mutfak noktasında biz emek vermiş olacağız. Bizim derdimiz işin alt kademesinde çalışıp kademe kademe yukarıya çıkartıp ondan sonraki noktada profesyoneller bu çocukları alsınlar, daha yukarıya taşısınlar diye istiyoruz.